Herkese merhaba arkadaşlar. Kariyerde bugün size telefonun web kamerası olarak nasıl kullanılacağını göstereceğim. Bunun için tarayıcıya girmemiz ve DroidCam indirmemiz gerekiyor. İşte burada OBS eklentisini seçiyoruz. Evet. Aşağı kaydırıp önce bilgisayara indiriyoruz. Telefona da App Store'dan veya telefonun tarayıcısından indirmeniz gerekecek. Açıyoruz. Evet'e tıklıyoruz. Kabul ediyorum'a tıklıyoruz. Desteği kuruyoruz. Kur'a tıklıyoruz ve bitire basıyoruz. İşte bundan sonra OBS'te Droid Web görünecek. Tamam mı? Buraya telefondan veri girmeniz ve örneği bağlamanız gerekecek. Herkese hoşça kalın.